üç yüz altmışıncı bölüm, daha ilk sahnesinden itibaren izleyiciyi içine çeken, ağır ağır yaklaşan bir fırtınanın habercisi gibi, her diyalogda, her bakışta bastırılmış öfke ve yorgunluk hissediliyor. Uzun zamandır içe atılan kırgınlıklar artık taşma noktasına gelmiş. Her karakterin yüzünde, dilinde ve sessizliğinde bir hesaplaşma var. Sessizliğiyle güçlü kalmaya çalışan biri, bu bölümde ilk kez tam anlamıyla çözülüyor. O hep susan, sabreden kişi artık yorulmuş. O kırılgan ama dimdik duran duruşu çatırdıyor. Önce ufak tepkilerle başlıyor, bir bakış, bir geri çekilme, bir cümleyi yarım bırakma. Sonra bir anda, tüm içindekiler dökülüyor, sakin ama çok daha yaralayıcı bir biçimde. Bağırmadan da haykırılabileceğini gösteriyor. Diğer tarafta, kendine güveni sonsuz, konumuna alışmış biri beklenmedik bir şekilde köşeye sıkışıyor. Uzun süredir kontrolü elinde tutan karakter, artık sorgulanıyor. Eski saygı ve itaatin yerini, mesafeli ama sert bir duruş alıyor. Gücün ve unvanın yetmediği anlardan biri yaşanıyor ve bu durum, o karakter için sarsıcı bir ayna görevi görüyor. İlişkiler büyük bir dönüşüm içinde. Dost bildiklerin arasına buz gibi mesafeler giriyor, mesafeli olanlar arasında ise beklenmedik bir yakınlaşma oluşuyor. Bir karakterin, daha önce hiç bu kadar açık ve samimi olduğu görülmemiş bir anda, tüm duvarlarını indirip içini dökmesi bölüme damga vuruyor. O an, izleyicinin kalbine işliyor. Çünkü gerçek kırgınlık, sadece öfkeden değil, sevgi bekleyip bulamamaktan doğuyor. Ve çocuklar, artık olan biteni sadece izlemiyorlar, içselleştiriyorlar. Yetişkinlerin dünyasındaki çelişkiler, yüzleşmeler, suskunluklar onlara da bulaşıyor. Saflıkları yavaş yavaş yerini anlamaya ve sorgulamaya bırakıyor. Bu da izleyicide acı bir farkındalık yaratıyor, bazı şeyleri görmemeleri gerekiyordu. Bölümün son sahnesi ise sessiz ama yıkıcı. Büyük bir olay ya da kavga yok. Sadece söylenen bir cümle, ama öyle bir cümle ki, o evdeki herkesin dengesini yerinden oynatıyor. Tüm dengeler alt üst oluyor, duvarlar yıkılıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak duygusuyla bitiyor bölüm. Bölüm bir dönüm noktası değil, bir yüzleşme, bir kırılma. Ve bu kırılmadan sonra hiçbir şeyin tamir edilemeyeceği hissi, izleyicinin yüreğine çöküyor.